Sizce Mr. Beast Barry'den kaçabilir miyiz? Mr. Beast. Yakalayamazsın beni. Tuvaletler neyden biliyor musun? Altın kaplama, şuna bak Serhat. Cihan gel bir gel şuraya bir tıkla bakayım. Domino's veriyor bak. Bak bak Domino's veriyor, gel bir tıkla.
Ya, bakayım.
Gel bir tıkla bir tıkla. Allah Allah, ne oldu? Kel oldun ya.
Allah.
Selam ben Emre. Bugün takipçilerle birlikte Roblox'ta Mr. Beast Barry oyununu oynayacağız. Yani Mr. Beast Barry'den kaçacağız. Bu oyunun ilk hali vardı. Resmini ekrana koyarım. Bunun farklı modelleri çıktı. Farklı oyun halleri çıktı. Neyse bakalım başlayalım. Easy modunu yapalım. Sonra hard modunu da yaparız. Serhat da yanımda. Serhat bak Mr. Beast. Orada bak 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 tipe bak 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 görüyor musun Serhat? <laughs> İyi Serhat, sen ne diyorsun? Bak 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 bak. Şuna bak sen. He, etrafa da duvarlara da onun kanalının resmini koymuşlar. Serhat gördün mü? Ne demiş? Kaç demiş. Tamam Mr. Beast. Şu tipe bak. <laughs> Hadi bakalım kaçalım. Sizce Mr. Beast Barry'den kaçabilir miyiz? Hadi bakalım. Kaçabilir miyiz Serhat? Kaçarız ya, hadi bakalım. Koş Serhat koş. Nereye düştün mü aşağı? Gel. Serhat sende de mi kolay zor modu mu açık? Serhat'ta da easy modu açıkmış. Sonraki bölümde zor modunu yaparız. Neyse bakalım gel Serhat koş. Koş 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 koş. Hop Serhat aşağı düştü be lavın içine. <laughs> 2 milyon 43 bin 460 Robux atmışlar Serhat. Ama bu eski Robux adıyla Tix olarak atmışlar. Vay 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 vay. Gerçekten attılarsa neyse bakalım.
Tamam, ben de geliyorum oyunuza.
Tamamdır. Serhat geldi. Devam ediyoruz. Cihan da gelecekmiş. Cihan sen arkamızdan yetişirsin. Hadi bakalım.
Emre abi siz bitirene kadar ben oyunu 3 kez bitiririm.
Hadi bakalım göreceğiz. Buradan bir tane yüz alabiliyoruz mu? Aa, Robux'lu diyor. Robux. Robux'luymuş o yüzler. Koş Serhat.
Emre abi onu YouTube 10 Robux veriyormuşsun. Bize 10 milyon izlenme veriyormuş, öyle diyorlar.
<laughs> Mr. Beast. Yakalayamazsın beni.
Merhaba.
Girdin mi oyuna? Cihan da girdi oyuna. Girmedin herhalde.
Installing Roblox diyor.
Daha
Installing Roblox diyor abi. Roblox güncelleniyor.
Cihan Roblox'a giremiyor ya.
Biz
<laughs> Koş Serhat koş.
Abi ne yapak yani? Sen gibi zengin bilgisayarımız yok abi.
Tamam hadi bekliyorum Cihan, hadi hadi. Cihan sen gelesiye kadar biz oyunu bitireceğiz Cihan.
Ne aga? Abi siz bitirin, siz bitirene kadar ben iki kez bitiririm zaten.
Buralara da Game Pass'ler eklemişler. Oo, tuvaletler neyden biliyor musun? Altın kaplama, şuna bak Serhat. Sarı sarı. Tabii Mr. Beast olunca. <laughs>
Abi benim de tuvaletim sarı. Ya ana sus ya. Ana sus ya. Ana sus ya.
Tamamdır.
Geldim abi.
Tamam hadi sen yetişirsin arkamızdan. Cihan da geldi. Gelir az sonra.
Rastano kim?
Koş Serhat koş.
Rastano. Abi Rastano kim?
Nasıl Rasmon'u kim?
Loading.
Easy seç.
Ha, az sonra, pardon, gelir az sonra demiştim.
Tamamdır. Cihan oyunu yüklenince gelecek. Yetişirse tabii. <laughs>
Geldim abi, loading diyor şu an.
Tamam. Hadi Serhat. Hadi Serhat. Yavaş. Tamam. Hadi. Devam. Önceki orijinal oyunda bu kadar Game Pass yoktu etrafta. Bu oyunda bayağı bir Game Pass dolu her yerde, değil mi Serhat?
Abi tabii abi. Para kazanması lazım adam.
Değil mi?
Emir Uzun kim?
Onları bilmiyorum ya. Boş ver.
Emir Uzun.
Beni biri arıyor abi. Çok meşgulüm, kusura bakma.
Umarım lav topu gelmeden geçerim karşıya.
Ben...
Geç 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 geç. Tamamdır.
Abi bugün benim doğum günüm biliyor musun?
İyi bakalım hadi. <laughs> Sağ olun. Olsun.
Bir insan bir doğum günü kutlar ya. Belki canım canım ekip
Dedim ya. Dedim ya yani. Konsere koş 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 çabuk.
canım
Söyle.
ekip arkadaşım burada doğum günü var. Yani karizma bir arkadaşım.
<laughs>
Hop atlayalım buradan. Abi dur.
Hop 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 hop. Tamam kaçtım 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 kaçtım. Ya eline de asa almış mor mor parlıyor ya.
Abi sana bir soru sorabilir miyim? Ne bu Mr. Beast sıçıyor? Mr. Beast'in yerinde olsam oyuna dava açardım.
Gel Serhat devam.
Mr. Beast'in yerinde olsam abi bu oyuna dava açardım.
Niye niye?
Adamı kötü göstermiş. Mr. Beast niye osuruyor Allah'ım.
Bu tarafa doğru gidelim.
Abi
Burada batke var herhalde.
geldim.
Lan yokmuş batke. Kandırıldık ya.
Abi kandırılmanız lazım ki kandırılacaksınız.
Cihan gel bir gel şuraya bir tıkla bakayım. Domino's veriyor bak. Bak bak Domino's veriyor. Gel bir tıkla.
Ya bakın bak.
Gel bir tıkla bir tıkla. Allah Allah ne oldu? Kel oldun ya.
Allah. Hani Domino's'un?
Serhat sen de bir tıkla bakayım. Serhat sen de bir tıkla bakayım. Ne varmış orada? Yok yok bir tıkla bir Serhat gel gel.
Oğlum ben niye kel oldum ya?
Gel bir gel Serhat bir tıkla.
Oğlum gözlüğüm niye gitti? Domino's'umu ver oyun.
Serhat istemiyor ya. Tamam hadi bakalım devam.
Abi yapacağın işin abi.
Ki
İlk ben bitireceğim sizin hayatınıza oyunu.
Koydum sandalye hala var mı yok?
Şuradan bir tane merdiven alalım. Merdiveni aldık. Sırayla.
Abi çık la sen. La ben geçeceğim ilk önce. Ne sırası? Abi çekil.
Önce ben bir dur. Dur sakin. Bak gördün mü ya? Önce ben gittim. <laughs>
Abi benim merdiven engelli ya. Çıkmıyor.
Vay be. Bak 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 bak. Cihan'dan önde gidiyorum. Az önce önden gideceğim diyordu. Gidemiyor. Niye gidemiyorsun Cihan?
Çünkü abi sana oyun şike yapıyor. Sen Galatasaray'sın çünkü. Şikeli bir takımsın.
<laughs>
Abi geliyorum. Abi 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 abi.
Hadi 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 hadi. Aa geliyorlar geliyorlar. Koş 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 koş. Devam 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 devam.
Abi merak etme geçeceğim seni. Çok sürmeyecek öyle ilerleyin suyunu ile ilerleyecek şimdi.
Hadi bakalım. Hadi geç de göreyim. Hadi geç de göreyim.
Aa, oho düşüyordum lan.
Buradan nereye gideceğiz?
Abi
Ha tamam.
abi seninki suyunu liderlik dedim ya doğru da söylüyormuşum.
<laughs>
Aa,
Avans verdim. Avans verdim. Ondan böyle oldu.
ha, tamam ben size avans veriyorum. Haydi Serhat. Haydi. Bekliyorum seni. Avans olsun. Haydi abi haydi. Avans veriyorum size haydi.
Tamam dur geliyorum. Bekle. Geliyorum.
Tamam hadi.
Tamam. Hadi bakalım.
Tamam nereye? Şuradan.
Vay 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 vay.
Şuradan. Hop. Nerede? Gideceğim oğlum buradan. Ya abi ya. Hakkım yenildi.
Ya Cihan bilmiyor ki oyunu ya.
Geçtim Amr abinin önüne.
Yo geçemedik.
Nereye? Hayır.
Aşağı düştü Cihan. Koş Serhat koş.
Lan oğlum bu tamamlı zaten. İnşallah düşersin abi.
Oy düş.
Aa!
Cihan yapma öyle.
Abi benim beddualarım tutuyor genellikle.
Hop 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 hop.
Haydi. Haydi abi öndeyim senden.
Gel Cihan dur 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 dur.
Gidiyorum.
Ya ya düştüm ya.
Haydi. Haydi. Gidiyorum hayır. Ben de düştüm.
<laughs> O zaman ben birinciyim. Hayır yapma.
Ben birinciyim. Aa. Geçtim. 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 Geçtim.
Geldim.
Geçtim. Dur geliyorum.
Avansını bitirdim.
Dur dur dur. Dur Cihan dur.
Ha gördüm gördüm.
Evet.
Gördüm abi ben. Nereye gideceğim? Es çerez patates.
Ya oyun bozuk oyun oyun. Işınlamıyor ki.
Space'e basacaksın abi oradayken.
Bastım tamamdır.
O adamı öldüreceğiz. Oha. Foot zoka. Ha. Abi ver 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 ver. Ver. Geber lan.
Al bakayım oradan bazukayı. Aferin.
Geber lan.
Hop.
İzlik.
Ben de öldürdüm eziği. Geliyorum bekle dur. Dur. Dur aynı anda Cihan. Bekle. 3. Lan 3 dedim.
Gidiyorum.
3 dedim. 3.
Abi gidiyorum. Oo. Ha, ne oluyor? Abi seni geçmek zorundayım. Kusura bakma.
Şu an Cihan'la yarışıyoruz. Serhat da aynı şekilde yarışıyor.
Serhat benim hızıma yetişemez abi.
Lan yankı yapıyor senin Cihan.
Evet bütün lazerleri geçtim arkadaşlar gördüğünüz gibi. Emre abi ezik.
Nazarları geçmiş Cihan. Ezik Cihan geliyor bekle.
Hadi Emre abi hani yoksun?
Görüyorum seni görüyorum.
Neredesin abi? Aha gördüm. Gel. Abi sana avans vermesem alamazsın bu arada.
<laughs> Bana mas vermesem alamazsın Cihan ya.
Bu ne? Ha anladım.
Noob Cihan ya bir şey bilmiyor ya. Hadi görüşürüz Cihan. Lan lan.
Tamam abi.
Serhat oyundan düştü. Cihan'la yarışıyoruz. Cihan'a bak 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 bak. Ve şimdi Mr. Beast'in robot haliyle kapışacağız.
Ve robotu yendim. Gidiyorum. Gidiyorum. Cihan hala geride. Hadi görüşürüz. Hadi sür artık arabayı lan, sür. Geliyor Cihan. Şu an ben önde gibiyim sanırım. Aha. Lan beni nerede indirdi bu? Şu Cihan'a bir roket atayım bakayım bir. Yok, işlemiyor. Cihan nereye gideceğiz buradan? Tamam, gideceğimiz yeri gördüm. Bu son yeri değiştirmiş buradaki elemanlar. Sudan gidilir mi ki Cihan? Ha, gidiliyormuş. Ha, Cihan arkada. Şuna bir daha roket atayım. Lan ölmüyor be. <laughs> Önüme geçti ya. Önüme geçti. Ya önüme geçti. Olmaz ya. <laughs> Cihan helikoptere bindi. Ben de bindim. Cihan helikoptere nasıl bindin Cihan ya? Ayakta gittin az önce bildiğin. <laughs> Ve Batke'yi alalım. Batke'yi aldık. Burada diğer oyuna ışınlıyor herhalde. Hangi oyun bilmiyorum. Bir tane portal var. Aşağıda da diğer oyunların şeyleri var. Buraya tıklayınca buraya ışınlanıyoruz. Kaçış şeyleri falan var. Videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no.